15 kişiye tam 20.000 TL e-pin çekilişi. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linkten kayıt olup çekilişe katılmak. Oyunlarda harcayabilir, Steam, Netflix ve daha birçok platformda kullanabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda ah sarılar vah sarışınlar. Yar esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Mustafa Sandal'ın Harbi Açık Hava.
Mustafa Sandal mı?
Evet. 2 gün önce de Harbi Açık Hava konserinde miyav miyav hav hav yoksa ürü ü mü yapsam ama bana yakışmaz bunlar tarzı dedi de.
Miyav miyav Ya istediğin o yapsın, onu da zor yani. Bir efekt yakalaması onun çok zor yani. Anladın mı? O yüzden bize böyle büyüklerimiz konuşuyor, biz saygılı olalım, bir şey demiyoruz.
Ben ne yaparsam sizin için o olur. Lebu C5 çok yüksek bir.
Benim özel güçlerim var biliyor musun?
Level mı? Level mı? Level C5 mi? Level.
Senin özel güçlerin yok.
Ha, level.
Hiç de bile kıskanma Miray var.
Yok, varsa göster o zaman.
Öyle mi? Göstereyim de gör. Gel bakalım.
Göreyim.
Bir sevgi çemberi ışıklar arasında.
Buranın çıkışı nerede? Buranın çıkışı nerede?
Kemal sür sür Kemal sür. Kemal sürsene.
Ha? Ben şeyden Davut Köyü'nü biliyor musun? Oradan geldim. Buradan. Benzinlik var mı yakınlarda? Biz yabancıyız buraya.
Eldiven eldiven eldiven.
Tamam tamam.
Teyze sen niye uyumadın?
Aa Selim.
Merhabalar Hakan Bey. <laughs> İyiyim, çalışıyorum.
Merhaba, nasılsın?
Siz nasılsınız?
<laughs> Ne güzel. Her zaman olduğu gibi çok iyi çalışıyorsun bu arada. Hayranım çalışmana.
Sağ olun.
Ne oldu? Bizim mailler hazırdır inşallah.
Hayır, halledemedik.
Aa, çok üzüldüm şimdi bunu duyunca. Ne yaparız? Bugün hazırlar mıyız? Ne diyorsun?
Ya pazartesi yollayacağım diyelim. <laughs> Pazartesi kesin.
Ya şöyle yapalım istersen. Sen bana bugün yolla ya da istersen işten ayrıl. Ne dersin?
Ya bence öyle düşünmeyin. Ya bir şey söyleyeceğim. Sanki şu an bana bulaşmak istiyormuşsunuz gibi. <laughs> Bence.
Ya ben bu şirketin kurucusu sana. <laughs> Yok ya.
Bilemedim.
Yani ben hani bok değilim baktığın zaman. İnsanlar tuvalete gidip sıçıyor ya. O muyum ben?
Yani estağfurullah. Hayır öyle bir şey.
<laughs> Ya çok ani tepkiler veriyorsun.
<laughs> Bir an korktum valla. Sanki bir şey fırlatacak mısınız gibi geldi.
Biz burada iki medeni insan gibi.
<laughs> Çok
Ben bu çiçekleri...
Ne aldın bakayım, ne aldın?
Deterjan aldım.
He, ben senin yerim deterjan almış, tut bakayım.
Anladım lan.
Vizyon babadan miras. Gencolarım da akıllı senden takılıyorken üç çizgi.
Uf, kapımı kilitledim mi kilitlemedim mi yine emin olamadım ya. Bir dakika. Yalnız yaşamak biraz zor bir şey lan. Ya ha.
Peki İlkay'ı biz bir gün Türkiye'de izleyebilecek miyiz?
Evet de demek istemiyorum, hayır de demek istemiyorum. Nasip olursa bir gün oynarım.
Which team was your favorite growing up?
Galatasaray. İmzayı hemen asarım.
Oy.
Dünyanın %70'i su ve %30'u karadır. Fakat bütün gökyüzü bize ait.
Ben porno seyretmeyi severim. Kendim söyleyeyim şahsi şeyimi, fikrimi ve zevkimi.
Sayın Sedat Peker. Evet arkadaşlar, bunların çalışacağı yoktu zaten.
Bu hafta ünlü Vine fenomeni Abdullah Çelik'le beraberim. Abdullah ne haber? İyi. Amanın.
Bu adam kazancını sokakta insanları çizerek kazanıyordu. Bir gün bir kadının portresini çizerken kaleminin ucu kırıldı. Yeni bir kalem almak için çantasına uzandı ve orada daha önce hiç fark etmediği bir kalem gözüne çarptı. Eline aldı, ucunu açtı, denemek için bir yuvarlak çizdi. Ama o da ne? Çizdiği yuvarlak taşa dönüştü. Gözlerine inanamıyordu. Ne olduğunu anlayamasa da elindeki mucizeyi hemen kullanmak istedi ve en çok istediği şeyi çizmeye başladı.
Cağ kebap. Ama öyle sıradan değil. Bolu'nun en iyisi Oltu Cağ Kebap. Bu lezzet hayalleri bile gerçeğe dönüştürür.
Yuh ya. Yuh ya.
Lan bu erkeklerin de arkadaşlık ilişkileri çok garip, birbirlerinin tüm değerlerine sövüyorlar ama iki tarafta alınmıyor ak.
Deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm.
Candır gerisi heyecandır.
Karpuza kerata yapacağız.
Oh, kırılmıyor bu ya.
Hiç vurmayın.
Aslına baksan entegre hayata suçta. Elimde muşta takılma puşta bak.
Abi ne yapıyor?
Fenerbahçe maçında birçok izleyene bu adam kim dedirtti. Kıvrak bilekli, temiz ayaklı ve yüksek enerjili. Arjen Robben'in düşük bütçeli Rangers şubesi Václav Çer.
Taklit. Bunlar orijinal. 6,5 krat. Var mısınız? Bülent de getirsin, ben de getireyim. Belki de benim dönemim bir dönem birileri ortalıkta geziyordu. Hadi yavrum. Ben geldim. Ben geldim yavrum, akıllı ol.
Gidebilirim? Ona nasıl ulaşabilirim? Divamın eteklerine, ayaklarına, ayakkabısının tozuna nasıl ulaşabilirim? Nasıl öpebilirim diye hakikaten mücadele verdim. Ama Diva bir haksızlık yaptı. Özür diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Kız bu herife ben adet düzenleyici verdim.
Harbi herif çirkef ya.
Bir şey olmasın bu herif. Ha? Olmaz mı? Ama adet düzenleyiciyi içmişsin.
Hangisi?
Ama herif ölecek kardeşim, başıma bela bu herif ya. Kalk kusona, Allah cezanı vermesin senin akşam akşam.
The challenger, the pride of Ireland, the notorious Conor
Fikret abi.
Evet.
Fikret abi.
Evet.
Mı sevap mı günah mı? Yanlarım yapmaya karım şaka yapmam ateşini.
Abla hadi deve cüce oynayalım.
Olur.
Deve. <laughs> Ben kazandım.
Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi, ben her şeyimi.
Bu aralar düşünme.
8 daha 3
Bu ne kardeşim, ben hep çay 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 ama koyacağım çayın ya.
Ne göndereyim abi?
4 tane çay gönder kardeşim.
Para valla, palmiyeler alta impala. Zigzavarın sesi opera. Hedefe kilitlen bam bam bam. Şişe şişe patlar bodega. Dedim ya paralar bende mega. Baba ne yaparsa bir numara. Şarkı ram papam bam bam.
Gel beraber yaşlanalım, beni bırakma olur mu? Demiştin hatırla, bak yolun sonu budur.
Hem su tasarrufu sağlamış olacağız, hem de belki bir daha sularımız kesilmeyecek.
Seni onun telefonundan bir mahsus aradım. Aşkım diye açtım telefonu.
Laflara bu kadar takılmasak.
Oğlan, Katar'dan düşüp öldün zannettim.
Sikim yok ama beni böyle sıkmaya devam edersen sikim kalkabilir bal kız.
Ateş altında kaldı kardeşler.
Evet, öğrencimiz şansını deniyor. Eğer 10.00'da durdurursa Çağla Giyim'den aldığı ürün hediye. Evet, bas.
Bastığım yer cam kırıkları, almam önlem.
Bayağı bir yanar sönmez bu yangınımı görmesen. Başka yerde mutluyken mesele değil dönmen.
Nasıl bir yarasın, kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası.
Çok seviyorum aşkım vallahi sana helal. Keyfim hep süper, C5 hep süper, onlar eleştir.
Ne alaka lan?
Ben de abi sana şu an bir şey göstereceğim. Videodayım, müsait misin? Hazır mısın?
Hüzünlüsün hocam demiş. Oğlum.
Emrecan'a attım. Pusulama niye? Ben ne yaptım lan şimdi? Ben ne yaptım lan?
Hazır mısın?
Hüzünlüsün hocam demiş. Oğlum nasıl hüzünlü olmayayım ki? Nasıl hüzünlü olmayayım? Onu sikeyim.
Allah.
Siktir git ya.
Belki eskisi kadar eşimizle dostumuzla alakadar olamayabiliriz. Belki tasvip etmeyeceğimiz işlere girebiliriz.
Annem demişti bana oğlum para güç, şimdi diyor ki oğlum bu nasıl para çüş.
Üf. O bu ne lan?
Dosta selam olsun, düşmana da amına koysun.
Ne diyor oğlum?
Ha, ikisini de getirdik amına koyun. Düşman da ne yarağımı yerse yesin.
Sen niye bıraktın sosyal medyayı?
Okula gidiyorum. Üniversiteyi yeni bitirdim ben. Şimdi hukuk fakültesine gideceğim ben. Onun sınavına çalışıyorum. Aynı anda bir de haftada 3-4 gün buraya geliyorum ben akşamları.
Zaten herkes yoğun oluyor.
Zamanım olmuyor. Bir de uğraşmadım. Ya, bayağı olay oluyor. Şey yaşadım ben. Eskisi gibi olmuyor artık ya.
Ama kitlen bayağı sana sadık.
Hani geri döneceğim. Ya biliyorum. Ben de seviyorum yani takipçilerimi falan ama artık o kadar zaman geçti ki üzerine insan ne yapacağını bilmiyor belli bir süreden sonra.
Ya oyun falan paylaşsan tutmaz mı?
İşte aynen eskisi gibi olmaz ama artık.
Zamanı yok adamın.
Tutmaz değil mi?
Nostalji diye izler insanlar ama belli bir süre sonra izlemezler, biliyor musun?
Doğru diyor.
Şu an var mı böyle Türkiye'de konuştuğun ünlü birileri?
YouTuber falan mı?
Aha.
Yok ya.
Piyasadan tamamen çekilmişsin.
Yok yok vallahi.
Hakkı, adamla sakin bir şekilde konuşup işten çıkarabilecekken neden kafasına çiçeğin dibini fırlattın? Niye yaptın Hakkı?
Gözün mü açıldı amına koydum? Gözün mü açıldı? Tabi paralar akıyor. Tırcılığı da bıraktın değil mi? Seni kaşar seni.
Oo!
Hayattan beklentilerimi minimize etmeyi öğrendim ben.
Taşıyamayacağın arabaya binmeyeceksin yeğen. Kolay tabii, altınıza Cix arabaları çöküyorsunuz. Sonra pert ediyorsunuz arabaları.
Minimize.
Ülkecek saçma videolar izliyoruz. Çoğu futbolla alakalı, anlamıyorum ki ya.
Lucia, do you know why you're here?
Çok heyecanlı.
Bad luck, I guess. You ready?
My name is Turbo.
En çok da bunun için heyecanlıyım.
Resident Evil için bayağı heyecanlıyım.
Oğlum hala neredesiniz? Kaç saat oldu gelmediniz? Kızlar bizden sıkıldılar. Kızlar bir şeyler yer misiniz? Oo, kendimi çok seviyorum. Yok canım, tatlı istemiyorum. Kimseye gönderme yapmıyorum. Genelde kimseyi takmıyorum.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Ah be.
Birlikte diğer ürünlere de zam geliyor.
Valla ben 3,5 alıyorum abi. Para
Geçinemiyor musun?
Yok. 3,5 Geçim olmuyor. Bizi yandırdı yani gerçekten.
Sen bana ne dersen de, bana küfür dersen, bana laf da söylesen, ben o senin o gürgülü saçlarına kurban olurum.
Yuttum ya, söylediğim şeyi yuttum ya.
Ben senin o bir damla gözyaşına, senin o tırnaklarına var, o parmaklarına canımı veririm, kurban olurum. Sen bana ne dersen de, yine öpüyorum kızımı, yine kızıma iyi geceler diyorum. Kurban olurum senin saçını, her telene, o kara kaşına, o gözüne. Öpüyorum o sana iki gözünde, o yanaklarında. İstersen bana küfür edersin, ne dersen de, numaramı da sil. Ama sen beni evlatsın, benim o ciğerim, böyle ciğerim içerisindesin, sen o kalbim içerisindesin. Beni çok üzüyorsun. Yapma böyle kızım.
Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret?
Gecenin 4'ünde 5'inde falan boş boş oturuyoruz şöyle. Eray bana dedi ki, böyle oturuyoruz işte, bir anda hiçbir şey yok, bir anda şey dedi. Aşkım eğer ileride bir gün erkek çocuğumuz olursa dedi, ismini Oğuzhan koyalım dedi. Ama ya ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Yine ağlamam geldi.
Yine ağlayacaksın sen.
<laughs>